Oltaları altı atıyor, bekliyor. Lan gram balık yok. Eskiden diyor balık olurdu, balık çekerdik. Şimdi bakıyorum dediğim gibi mantıklı adam trolle bir giriyor. Avucun kadar altın. Kovalıyorum, kovalıyorum onları. Sapan yaptım özel. Özel yaptım. Sonra sapan çekiyorum onlara. Küfürleştik geçen gün. Bak özel bir oltası var.
Yunus'un junior bir yunus olduğunu ve tırtak türü olduğunu tespit ettik. Yunus'a yaptığımız kontrollerde kuyruğunun kesildiğini ve alt tarafından bir delik açıldığını gördük. Muhtemelen zaten üzerindeki izlere bakıldığında Yunus'un bir ağlara takıldığı ve genellikle zaten bunlar trol ağlarına takılıyor. Hayvan canlıymış. Canlıyken herhalde muhtemelen kesici bir alette boğazının altından bir şeyle vurmuşlar ve kuyruğunu da kesmişler kızgınlıkla. Tabii bu tür yunuslar artık Akdeniz'de çok azaldı. Nesilleri tehlike altında. Bunların artık Ege bölgesi, özellikle Kuşadası Körfezi bunlar için son sığınak. Bu bölge yunusların burada bu bölgede olması ekosistem açısından çok önemli. Çünkü bunlar bayrak tür, şemsiye tür olduğundan büyük bir biyolojik çeşitlilik olduğunu da gösteriyor. Yani bu tür yunusların mutlaka korunması gerekli. Korunması için de bütün birçok insanlara, özellikle denizden ekmek kazanan, ekmek yiyen insanlara çok büyük görev düşüyor. Ve biz bunun kayıtlarını aldık. Doku örnekleri de aldık. Bunları da TÜDAV'a göndereceğiz. Ve ilgili kurumlara da bu konuda bilgilendirme yapacağız.
Tutayım mı Fatih abi?